Bugün bizlerle Politician Magazine dergisinin genel yayın yönetmeni Sofya Müller var. Efendim, öncelikle çok geçmiş olsun. Derginize yapılan bu saldırıyı şiddetle kınadığımı belirtmek isterim.
Teşekkür ederim.
Sizce bu saldırıyı kimler, neden yapmış olabilir?
Konu hassas bir konu. Bu konu hakkında bir şey söylemem doğru olmaz.
Bu saldırı derginizin son sayısıyla ilgili olabilir mi? Türkler bu kapağa oldukça yoğun tepki göstermişti.
Dergi çıktıktan sonra Türklerin yoğun tepkisiyle karşılaştık. Evet.
E, saldırganların Türk olduğuna dair ciddi iddialar var. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Resmi makamlarca açıklama yapılmadan bir şey söylemem doğru olmaz. Fakat edindiğimiz bilgiler bu saldırının Türkler tarafından gerçekleştirildiği yönünde.
Kendileri yazıp kendileri oynuyorlar. Suçu da bize atacaklar. Tam da toplantı öncesi.
Saldırganların üzerinden Türk pasaportu çıktığını biliyorsunuzdur sanıyorum.
Bu gelişmelerden sonra toplantıda alacağım kararı bir kez daha gözden geçirmem gerekecek. Ambargo kararı çıkması kuvvetle muhtemel gözüküyor.
Size demiştim demek istemezdim. Yalnız bu Türkler barış yapmaya pek de uygun bir millet değil diye düşünüyorum.
Yaşanan hadise başta Almanları, sonra tüm Avrupa halklarını derinden yaraladı.
En önemlisi de insanlarda güvenlik kaygısı oluştu. Bu son derece de tehlikeli bir durum.
Geç de olsa size hak veriyorum Bay Fadi. Toplantıda Türkiye aleyhine karar çıkması için elimden geleni yapacağım.
Bu iş devlet düzeyinde krize yol açmadan görüntüleri bir an önce yayınlamamız lazım.
Hulki'yi almadan mı başkanım?
Layal konuştu mu?
Henüz işimize yarayacak bir şey söylemedi.
Fadi ile müzakereleri senin yürütmeni istiyorum Zehra. Bir an önce Hulki'yi kurtar, krizi çöz.
Emredersiniz başkanım.
İnisiyatif sende.
Başkanım, Sayın Müsteşarım Satta.
Hemen bağlayın. Efendim Sayın Müsteşarım. Evet efendim, görüntüleri izledim. Hı hı. Emredersiniz.
Sen ne yaptın zannediyorsun?
Ne yapmışım?
İstihbarat mensubu olduğunu nasıl söylersin Ceren'e? Delirdin mi?
Yo, delirmedim.
Kimliğini nasıl açık edersin Serdar?
Zehra, ben Ceren'e bilmediği bir şey söylemedim. Ne fark eder?
Niye öyle bir şey yaptın?
Ceren benden şüphelenmeye başlamıştı. Ben de dürüst davranırsam şüphelerini giderebileceğimi düşündüm.
Ve evlilik teklif ettin.
Tamam, gerçekten <laughs> tamam. Arkadaşlar, herkese düğün davetiyesi göndereceğim. Hiç merak etmeyin. Sen tam olarak neye bozuldun?
Ben başına buyruk iş yapmana bozuluyorum. Biz bir ekip değil miyiz Serdar? Hı? Buradaki herkes sevdiklerine, hayatını geride bırakıp gelmedi mi? Bir ekip olmak için. Şimdi tekrar soruyorum. Biz bir ekip miyiz, değil miyiz?
Evet Zehra. Biz bir ekibiz. Ben de bu ekip için Ceren'in yanına gittim. Bu ekip için evlenme teklifi ettim.
Benim bozulduğum kafandakileri bizimle paylaşmaman.
Aklımdaki her şeyi paylaşırsam nasıl iyi bir istihbaratçı olurum?
Hepimizi ve her şeyi tehlikeye atarak iyi bir istihbaratçı olduğunu mu düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum biliyor musun? Senin şu ses tonun artık çok canımı sıkmaya başladı. Dikkat etmeni tavsiye ederim.
Ben de sana bu ekibin bir parçası olduğunu hatırlamanı tavsiye ederim.
Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Yeter! Tartışmayın artık. Hulki hala Fadi'nin elinde. Siz neyin peşindesiniz? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Serdar'ın başına buyruk iş yapmasını tartışıyoruz başkanım.
Zehra'nın kurmaya çalıştığı otoriteyi tartışıyorduk.
Tamam! Yeter, kesin. Sayın Müsteşarımızla görüştük. Yanına da gideceğim birazdan. Talimatı şöyle. Ne yapın edin, Hulki'yi sağ salim getirin. Zehra planlarını yap, görevlerini dağıt. Hulki'yi getirin. Bu kadar. Başka bir şey duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı başkanım.